Şimdi problem şu. Gelin, gelin bunu analiz edelim. Öyle ezbere seyredip gülüp veya gülmeyip gitmeyelim. Öğrenelim ne oluyor, yani niçin olmadı bu skeç? Benim bir fikrim var. Herhalde 25 sene bu işe verdiğim için olacak. Ama her seyircinin tabii ki bir fikri vardır. Ben diyorum ki, şimdi burada siz ne diyorsunuz? Üniversiteler öyle bir hale geldi ki artık apartman dairelerinde üniversite var diyorsunuz. O zaman siz gerçek bir apartman dairesi üniversitesini anlatmalıydınız. Senin üniversite kuruyor olman, yani bir öğrencinin ailesini kandırmak için üniversite kuruyor olması sizi şuradan cezbetmiş. İsteyen kurardan cezbetmiş. Ama baştan beri biz inanmadık. Yani benim halkım işte buradaydı ve inanmadılar. Ya bizde şöyle bir şey var yani bizim mizah tarihimizde de tabii sevmediğimiz işlerin çoğunda bir inandırıcılık problemi olmuştur. Hepimiz biliyoruz bu abartıyla ilgili, çarpıtmayla ilgili bir şeydir ama beraber yememiz lazım o dolmayı, anladın mı? Yani yok da üniversite kuruyormuş. Hiç kimse böyle bir şey yapmaz. Hepimiz yalan ustasıyız. Özellikle gençler. Değil mi? Yani bazılarımız, hepimiz de hepimiz mi dedim ben? Yok, hepimiz yalancı değiliz. Aramızda yalancı var mı? Güzel. Şu iki elini kaldıranın dışındaki herkes yalancı demektir.